Kasım bin dokuz yüz doksan beşte Dayton Anlaşması'ndan sonra Bosna Hersek'te silahlar sustu. Barış ve huzur içinde yaşamak için anlaşma gereği tüm etnik kimlikler ülke yönetimine katıldı. Hırvatlar, Sırplar ve Boşnaklar. Anlaşmaya göre ülkede Cumhurbaşkanlığı makamında üç etnik gruptan başkan var. sekiz ayda bir görev değiştiriyorlar. Siyasi yönetimse iki entiteye ayrılıyor. Bosna Hersek Federasyonu ve Sırp Cumhuriyeti. Altında on kanton yani bölge var. Her birinin kendi bölgesel kabinesi var. Federasyona bağlı yetmiş dört, Sırp Cumhuriyeti'ne ait yetmiş üç il yönetimi bulunuyor. Her iki entite de ayrı ayrı hükümetlerini kurdu. Ancak devlet düzeyine gelince koltuk krizi yaşanıyor. Hırvat Demokratik Birliği seçimlerde Hırvat oylarının yüzde altmışını aldı. Sosyal Demokratlarsa yüzde kırk. Kabinede Hırvatların üç bakanlığı var ama kendi aralarında bölüşemiyorlar. Siyasiler seçimlerden sonra geçen on ayı kayıp olarak görmüyor ve çözüm için umutlular.
Smirivanja. Trend je popravka odnosa je popravka. A Dayton je bio samo izraz te situacije. Ako je potrošimo na godinu, godinu dana da napravimo vladu ovaj put sami, bez snažnog prisustva međunarodne zajednice, bez snažnog utjecaja međunarodne zajednice, ako to bude naš proizvod, onda se ne bi reklo da smo izgubili godinu dana, onda bi se reklo da smo imali jednu godinu sazrijevanja.
Ülkedeki Avrupa Birliği temsilcisi Valentin Inzko da hükümeti bekliyor ve uyarıyor. Uzlaşma olmazsa alternatif çözüm bulunmalı.
Stranke koje su pobedili na izborima treba da probaju e, formirati vladu e, što brže na državnom nivou. E, ako to nije moguće, onda bi se moralo ispitati sve mogućnosti kako bi vlada u tehničkom mandatu radila što efikasnije.
Ülkedeki siyasi aktörlerle konuştuk. Onlara göre hükümeti kurmakta acele etmeye gerek yok ya da teknik olarak biraz daha böyle devam edebilir. Ancak vatandaş da böyle mi düşünüyor? İşte onu öğrenmek için Saraybosna'nın dışına çıktık ve besicilik yapan İbrahim Sisiç'le konuştuk. Sisiç'in yüz elli koyunu, on büyükbaş hayvanı var. Bir hafta önce gerekli desteği alamadığı için hükümeti protesto eylemlerindeydi.
Prošle godine smo imali veći broj ovaca, krava, teladi, ove godine smo smanjili, nije bilo podsticaja, nema ništa, znači vlast se nije formirala, nema, nema, faktički nema države, nema vlast i to utiče na nas najviše.
Tarım ve hayvancılıkta reform yapacak bir hükümet olmaması onu doğrudan etkiliyor.
Znači nema izvoza, znači jednostavno nema, nema zakona za poljoprivredu, znači država nema zakona, nije donijela zakon nikakav, znači nikakav zakon nije donijela za poljoprivredu.
Sisiç hükümetin kurulmasıyla gelecek yardımların kendisine destek olacağını düşünüyor. Uluslararası Para Fonu I M F de bir nokta iki milyar euroluk fonu serbest bırakmak için hükümeti bekliyor. Komşuları aldıkları desteklerle Avrupa Birliği'ne yaklaşırken Bosna Hersek için bu yol daha uzun gözüküyor. Umut Sevdi, El Cezire, Bosna Hersek.